İstemedi.
Peki nasıl olacak abi? Şu an ne düşünüyorsun Recep Bey'le?
İstemedi. Bunu en kötü gideceğim akşam ben de.
Hı hı.
Tamam diyeceğim, ben arabada bekleyeyim diyeceğim. Çok da kaçırmamak lazım.
Çünkü ben biliyorum bu memleketi terk eder İstanbul'u.
İstanbul'u şu an ama terk etse gelmezdi buraya kadar ya.
Değil mi?
Gelmezdi. Hani şimdi şu var, şöyle de. Şimdi yanlış anlama, ben çalışıyorum.
Hı hı.
Hadi eşim burada dur. Eşim uyurken basar gider çıkar.
Hı hı.
Çıkar. Yapmak istese bunu biliyorum ama bunu yapmazsak bu şekilde uzaklaşırsa ne olacak?
Ama benim amacım buradan uzaklaştırması.
Bu sefer ne yapacak? Diyecek ki bana Kadir zorladı diyecek. Ama benim onların yanına gitmem lazımdı diyecek. Bu sefer kendine başına buyruk hareket edecek.
Hı hı.
Bu sefer daha sıkıntı olacak.
O zaman abi uzman sensin.
O zaman biz şey yapacağız artık, hani şu var.
Biz gerekeni yaptık, her şey sende.
Hani şuna şöyle de gitmemek lazım. Ben dedim sen yap yok.
Hı hı.
Biraz da senin fikrin de önemli deyip onu biraz daha insan niyetinde tutup onun da fikirlerine uyduğumuzu, onun da fikirlerine değer verdiğimizi, onun da bir birey olduğunu, şu an o bir birey gibi hissetmiyor kendini.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
O şu an sen ne dedin, sen ne diyorsun, ben ne dersem yaptırırım ona. Eyvallah ama artık nasıl olacak biliyor musun? Aa bak ben dedim bunlar böyle düşünüyordu ama benim dediğim mantıklı gelmiş de benim dediğimi yapıyorlar gibi olsun ki kendini de bir şey hissetsin.
Tamam. Tamam.
Çünkü onu kazandırmak lazım.
O zaman önce bir insan gibi bir giyindirmek lazım abi.
Giyindirelim. Ben bak söyledim, eşim aradı.
Ya şey açısından söylüyorum. Kendini bir insan gibi görsün.
Anladım. Eşim aradı.
Hı hı.
Ulan dedi böyle böyle, ulan ne yapacağız ne edeceğiz, tamam. Hemen gittim. Bir spor ayakkabı aldım.
Hı hı.
Bir bot aldım.
Hı hı.
İki tane kazak aldım.
On numara.
Hani dedim hani şimdilik bu, bakalım. Ondan sonra iş yerim Çamlıca'da benim. Ben Büyük Çamlıca'da çalışıyorum.
Tamam abi.
Saat akşam görüşecektik.
Hı hı.
2:30 saat 2:30 3 oldu, dedi ki bana şimdi gelebilir misin? La dedim ki hatun dur şeyden yapalım. İşteyim tamam hani gelirim de bu
Valla ben normalde şey yapmıyorum abi ama Recep'in durumu çok...
he, bu dedim hani bir an şimdi patron yok, ben ofis müdürlüğü yapıyorum.
Gel gel otur.
Ofiste hani patron yok. Şimdi adama git ne diyeceğim ben? Anlatamazsın bu durumu. Hayır oturur anlatırım da telefonda bu durumu. Ben çıkıyorum şöyle böyle bir şey. Dedim, şimdi ben taş düşürüyorum yeni. Allah'ım bir haftadır hastaneye gidip geliyoruz.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olsun. Dedim ki taşım azdı. Oradaki arkadaşım dedim sen idare et. Benim dedim böyle böyle bir durumum var.
Hı hı.
Anlattım ona, dedim ben gidiyorum. Sen dedim ofise sahip çık. Patron ararsa da söylersin.
Yani.
Hani çıktık geldik.
Peki şu anki yani senin hani öngörün ne abi? Tecrübelerinle alakalı olan bir pozisyon.
Şimdi şundan dolayı ben hukuk işinde çalışıyorum. İnan 7 yıldır bu işteyim. Borçlu konuşmaktan, borçlarla hani o şeyi yapmaktan. İlk baş bizim bunu kendine özgüvenli bir insan haline getirmemiz lazım. Yani azıcık şimdiden de olsa, şimdi sen bunu buraya zorla da bağlasak bu adam kaçmak isterse kaçar.
Hı hı.
Doğru mu? Doğru. Antep'e de götürsen, Burada da yatırsan, burada da kaldırsan bu adam gider. Bu adamı isteyerek buraya gelmesini sağlamamız lazım. Bunu kendi istemesi lazım. Hani demesi lazım ki atıyorum çıktı dışarı çünkü ben işe gideceğim. Hadi hanımı göndermeyelim işe. Çıkarttım yanında durdu.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim abi. Şu an benim WhatsApp gruplarında herkes benden mesaj bekliyor. Ben Taksim'i Recep'i istesem kapatırım.
Doğru.
Yani şu an mesaj atsam Rece'yi zaten tanıyorlar. Desem ki Rece'yi kesinlikle Taksim'e sokmuyorsunuz.
Ama şunu yapar mı? Şimdi ben tanımıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yarın evden kaçıp onların yanına gider mi?
Reco mu?
Evet.
Şu an burada ikna ettik ettik abi. Edemezsek Rece'yi kurtaramayız. Bak şu an nereden baksan 2 milyon insan Recep'in kurtulma senaryosunu bekliyor.
Doğru, anladım. Ben de ona...
Çünkü niye biliyor musun? Eğer biz Recep'i kurtarırsak yanlış anlama sen de ilimli bir insansın ben de. Hani bir şey koşturuyoruz.
Evet.
Rahmaniyet var burada. Şimdi Recep senin kanın değil canın değil. Ama burada hem eşine yardımcı olmak hem de bir sokak çocuğunun kurtulması.
Ya tabii canım, tabii bu farklı bir şey zaten, bu şey değil. Biz amaç işte onu kurtarmak da kurtaralım derken yanlış bir şey ya.
Heh, tabii.
Senden de uzaklaşmasın. Şimdi sana güveniyor, ediyor.
Hı hı.
Senden de uzaklaşmasın. Senden de uzaklaşırsa hiç bulamayız bir daha.
Tabii.
Hiç bulamayız.
Yok ben onu bulsam bulurum da şey konusu sıkıntı.
He,
Ben korkuyorum Antalya Ankara'ya kaçmasın. Hani ili değiştirirse bu sefer komple bağlantılarımız da kopar.
anladım. İşte önemli olan o. Biraz onun niyetini çözmek.
Bence sen ne yap biliyor musun abi? Nasıl söyleyeyim ben sana? Biraz Recep'i al, tamam mı? Biz şimdi buradan gideceğiz ya.
Hı hı.
Recep'i al. Güzel bir şekilde şöyle bir sağda solda turlaya turlaya biraz onunla konuş.
Hı hı.
Güzel bir giyinsin. Anladın mı? Eşin dostun varsa yanına götür bu benim aslan yeğenim falan diye.
Hı hı.
Artık böyle bir sosyalleşmek adına. Hani bence bir sosyalleştiğini hissetsin ilk etapta.
Evet, anladım. Hı hı. Şu an kullanıyor mu madde?
Bir de Bonzula tiner kullanıyor. Bonzai tiner. Şöyle bir pozisyon var. Karşıda Balıklı Rum Kurumu diye bir yer var.
Hı hı.
İçerenköy'de. Balıklı Rum Kurumu'nda ben yattım. Tedavisi elit bir tedavi. Ben orada bıraktım mesela.
Hı hı.
Reco'yu da oraya yatırabiliriz. Hani en olmadı şey o potansiyel.
Hatırlıyorum. Hı hı.
Ama bence bir sosyallik adı altında Reco'nun sana ihtiyacı var. Sende çünkü o babacan bir yapı var ya. Reco'ya sıcak.
Dönem kötü. Dönem kötü. Dışarı çıkamıyorsun. Edemiyorsun. Bir ortama sokamıyorsun. Bir ortam yapamıyorsun.
Hı hı.
Şu an dönem... Hani dedin ya bir yere oturalım. Yok ki oturacak yer.
Değil mi?
Oturacak yer yok. Her yer kapalı. Her mekan kapalı.
Hı hı.
Birine git. Aa ben 6 aydır misafirliğe gitmiyorum anam babam dışında.
Tabii.
Gidemiyoruz. Her yer kapalı. Her yer şey. Ya o zaten kafasına koymuş. Ben videoları da izlediğimde dedim zaten. Kolay. Çünkü bu adam kafasına koymuş kendisi.
Reco'yu peki abi şimdi şu saatten sonra top sende. Ona babalıkta, analıkta siz yapacaksınız. Ben dikkat ettim.
Sıkıntı yok. Ondan yana.
Babasında çok çekmiş herhalde zamanda. Bana anlatamadığı bazı şeyler var.
Ya şimdi şöyle ben de diyorum. Şimdi eşim de babasına karşı şey yapıyor şimdi.
Hı hı.
Biz tek taraflı biliyoruz. İki taraflı bilmiyoruz.
Hı hı.
Nasıl oldu, nasıl gelişti, nasıl etti hiçbir şey bilmiyoruz.
Hı hı.
Sadece anlatan. Ya videoda ne diyor? Benim çocuk esirgeme hani oradan çıktım diyor.
Hı hı.
Yani.
Ama buraya geliyor, burada bir hayatı oluşuyor. Burada hayatı oluştuktan sonra devam ediyor.
Ya bir de hayatı ne biliyor musun abi? 1 lira 1 lira isteyerek hayat mı geçer ya?
Yok, öncesinde İstanbul'a geldiğinde çalışıyordu.
Okey okey. Yok bir de mesleği var yani.
Ya işte çalışıyordu, ediyordu. Niye böyle oldu, nasıl oldu, nasıl etti?
Hı hı. Bence sen başarırsın abi Ümit abi. Vallahi.
Allah'ın izniyle başarırız. Ondan yana sıkıntı yok.
Şu Reco'nun ben karakterini de tanıyorum çünkü ben normalde de sigaram bir içen bir insan değilim. Sabahtan beri yemek yemedim.
Ben de çok fazla söyledik, şimdi Allah'ın izniyle gelir.
Yok şöyle söyleyeyim sana, tansiyonum o kadar düşük ki yani heyecanlıyım, kalbim ağzımdan çıkacak gibi çünkü Reco'nun kurtulmasını çok istiyorum. Bizden delikanlı çocuk.
Oraya giderse gelir mi?
Nereye?
Taksim'e.
Şimdi sen konuşacaksın abi, her şey senin.
Sana soruyorum ama.
Bence şahsım namına %50 ihtimal, %50 ihtimal. Ama kesinlikle şu var.
Ama şunu söylüyorum, şunu diyorum.
Sen ona gerekli güveni ver, şerefsizim gelir.
Şöyle diyorum. Gelirse de iş bitmiş demektir.
Değil mi?
Biz onu bıraktık.
Hı hı.
Oraya gitti.
Hı hı.
Yarın buraya beni gelin alın dediyse iş bitti demektir.
Değil mi?
Yani çünkü şuna inanıyorum. Oraya gidip gelmeyi kabul ediyorsa iş bitti. Bize de güvendi.
O zaman sen bir kere daha sahaya mı bırakacaksın?
Ben
Yani şey açısından onun o isteği doğrultusunda öyle olması gerekiyor.
evet, ben öyle olduğuna inanıyorum.
Onu kaybetmemek için.
Kaybet çünkü şu var. Buradan biz izin vermeden kaçarsa gelmez bir daha buraya.
Hı hı. Daha baskıcı bir potansiyelimiz olur.
Gelmez. Buraya gelmez. Bir daha gelmez.
Değil mi?
Hani buraya
Bence ben sana bir şey söyleyeyim abi. Sen bunu başarırsın. Bence sen Recep'le bir ilgilen. Sence çünkü babacan bir potansiyel var.
yok, ilgileneceğiz, ilgileneceğiz, ilgileneceğiz. Bundan yana hiç şey olmasın.
Şey açısından söylüyorum. Kendini şu anda bir boşlukta hissediyor ya.
Ama ben bilmediğim için huyunu, ortamını, yaşadığı yeri, tarzı hiçbir şeyi.
Hı hı.
Hani ne diyor mesela birilerine gidip hani esnafa diyor en kötü söylemem lazım diyor ya. Ben sadece tedirgin oldum. Bırakırsak gelmezse.
Ben ne diyorum biliyor musun abi? Sen şimdi Recep'i al. Güzel bir duşunu alsın.
Hı hı.
Önce bir kendine bir gelsin. Bir güzel bir elbise giysin. Sonra sen ona psikoloji yaparsın.
Tamam. Sence onu diyorum.
Hı hı.
Oraya bırakalım mı, bırakmayalım mı?
Duştan sonra karar veririz. Çünkü burada kaldıkça duyguları değişecek.
Anladım.
Biraz zamana ihtiyacı var.
Okey. Çünkü o ha, yok baskı etmiyorum.
Çok baskıcı yapmayalım. Ben şimdi pedagog, bizim Neşe abla var, onu da arayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda Bolu'dayız. İstikamet Antep. Recep'e yeni bir hayat nasip edeceğiz. İnşallah her şey daha güzel olacak. Gideceğim Recep'i kendi ellerimle annesine teslim edeceğim. Annesinin elini öpeceğim. Aile meclisi kurulacak, töre kurulacak. Aile meclisinde çıkan kararlar doğrultusunda Recep atalarının, büyüklerinin ve kendi kanından olan insanların düşüncelerini öğrenecek. Geçmişte yaşanan olaylar geçmişte kalmış, artık geleceğe bakılacak.
Bu çocuk kendi hayatını kuracak arkadaşlar. En yakın süre içerisinde de Antep'in belirli noktasında bir berber dükkanı açacağız kendisine. En kral dükkan 10-15 milyar bir şey. Onu ben de karşılarım. Destekçiler de karşılar, ailesi de karşılar. Önemli olan nokta bu çocuğu bir an evvel evlendirip baba yapabilmek. Çocuklarının babası yapabilmek. Değil mi? Usta bir berber yapabilmek. Hedefimiz bu. Desteklediğiniz için. İyi ki varsınız. Sen ne söylemek istersin? Yaklaş. Recep'in sesi çıkmaz.
Evet Recep.
Hı.
Buradan selamlar, sevgiler işte gideceğiz.
Biraz yüksek sesle.
Gideceğiz, göreceğiz işte ailemizi. Ondan sonra Allah büyüktür, konuşacağız.
Peki sence şu anda sokak hayatı bitti mi Recep?
Allah'ın izniyle bitti.
Hedefin ne? Şu an Antep'e gittin, dükkan açtın. İlk hedefin ne?
İlk hedefim dükkan açacağım işte Allah'ın izniyle.
Biraz cep para da olsun. Ondan sonra evlilik.
Murat 131.
Murat 131. Güzel bir araba, modifiyeli böyle.
Lan en kral Murat ne kadar oğlum?
Ses sistemli.
9 milyara en kralını alıyorsun.
Yok be, ne 9 milyar, ne yaptın ya? 9 milyara <laughs> 9 milyar çok.
Ucuz lan. Antep şey Tabii canım, en kral araba 10-11 milyar ya.
9 milyar diyorsun. 9 milyar çok ya. Çok 9 milyar. Murat 131 dünyanın en eski aracı anasını satayım.
Yok, bunun alacağı- Yok oğlum, bunun alacağı araç full değil, dizili. Bunun aldığı araçta ses sistemi olacak, diskler jant olacak değil mi? Yani sıkıntı kanka. Recep'in hayalleri var.
Vallahi gelirsin Recep, geliriz, gezdirirsin bizi. Antep'i turlattırırsın.
Yani şu an nasıl bir heyecan var? Ailenle görüşeceksin. Abim beni arıyor sabahtan beri. Abisini de aramak gerekiyor da şu an yatıyor. Sabah erken kalkacağız. O erken kalkacak. Antep'e gideceğiz. Mesela Antep'te ilk hedefimiz ne mesela? Şu an otogardayız varsay.
Otogardayız. İşte ya abimi arayacağız ya kardeşimi, o gelip bizi alır.
Sonra hedef Kilis.
Kilis.
Tava yaptıracak mı bizi? Bak o sen bilmiyorsun.
Zaten
Sen Antep'in sofrasını bilmiyorsun. Tava diye bir şey var mı?
Oğlum bilmez miyim? Antep orası ya.
Ha, Aynen.
Antep 1, Hatay 2. Türkiye'nin en güzel yemekleri buradan çıkar.
Sen bak Kebap, mebap, Recep orası senin mekanın. Anladın mı? Her şey bizden senden ama. Sen bize söyleyeceksin, biz yapacağız. Gezdireceğim biz oraya.
Aynen.
Arkadaşlar, Aynen, biz Recep'e misafir olmaya gidiyoruz.
Biz misafiriniz senin.
Sizi de canlı yayınla orada da göreceğiz inşallah. Takipte kalmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Recep son sözünü söyle. Antep'te görüşürüz.
Antep'te
<laughs>
Buraya mı? <laughs> Kes. Recep, heyecanlı mısın? Heyecan var mı? Antep'te ne yapıyoruz? Antep'e mi gidiyoruz?
Eve gidiyoruz.
<laughs> Bu kim? Bu da Kayserili Sipsi Murat. <laughs> Buraya da oyuncak aldık arkadaşlar. Hediye.
Canım sıkılıyor oynayacağım.
<laughs> Canım sıkılınca oynayacak. Ah be aslan Recep.